Ucuz kurtulmuşsun Defne.
Kurşun biraz daha yana kaysaydı. Allah korusun.
İstanbul'a dönmek üzere kapıdan çıktım ve çatışmanın ortasında kaldım.
Öyleymiş. Biraz daha erken çıksan kurtulacakmışsın.
Bunu nereden biliyorsunuz?
Harun söyledi.
Harun'u mu gördünüz?
Evet, ODTÜ'nün kapısına geldi.
Onları çok merak ettim. Deniz nasılmış, neredeymiş?
Merak etme, ikisi de iyi. Deniz güvendeymiş.
Şimdi içim rahatladı işte.
Harun bizi bulacak. Otele gelecek.
Çok iyi, çok sevindim.
Sen de bizimle İstanbul'a geliyorsun artık Defne, tamam mı?
Hı hı. Geliyorum anne. Burada kalıp da yapabileceğim bir şey yok artık.
Dayımı arayıp haber vereyim.
Alo? Yasemin?
Yasemin arıyor.
Defne'yi bırakmışlar, iyiymiş. Tamam canım, yarın mı dönüyorsunuz? İyi, gelince konuşuruz. Hepinizi öpüyorum.
Ben de konuşacağım.
Sevim ablan da konuşmak istiyormuş.
Yasemin, versene şu deli kızı bana. Nasılsın canım?
Ne olmuş Mehmet abi?
Neyse, Defne hafif yarayla kurtulmuş.
Allah'a şükür.
Yarın mı dönüyorlar?
Evet.
Deniz nasılmış?
Çok özledim seni. Hadi canım, yarın görüşürüz.
Deniz'in iyi olduğunu öğrenmişler. Harun'u da görmüşler.
Çok sevindim Mehmet abi, gözün aydın.
Şimdilik. Bir gün bu telefon kötü haber için de çalabilir. Bununla yaşamak zorundayım maalesef.
Evet. Bakın bir misafirimiz var bayanlar.
Harun. Canım, sizi çok merak ettim.
Neden hemen gitmedin Defne? Neden oyalandın?
Kızlarla sohbete daldık. Kısa bir süre. Nereden bilecektim ki böyle olacağını? Deniz nasıl?
İyi. Buraya gelmemesi için zor zapt ettik.
Çünkü aptaldır biliyorsun.
Hem aptal hem gözü kara. Maalesef öyle.
Aslında İstanbul'a dönmeden onu bir kerecik daha görebilmek için neler vermezdim.
Defne, bu çok tehlikeli biliyorsun.
Biliyorum. Ama bir daha onu görebilir miyim bunu bilmiyorum.
Elbette göreceksin Defneciğim. Böyle düşünme ne olur.
Defne. Artık bir daha görüşmeniz zor biliyorsun.
Hiç imkan yok mu gerçekten? Ben de görmek istiyorum Deniz'i. Belki teslim olması için ikna edebiliriz.
Bilmem ki. Ne diyorsun Harun?
Çocuklar, siz delirdiniz mi?
Hatırla sevgili o mesut geceyi, Çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.